Başınızda olan Kırım'da, Kırımlı Müslüman kardeşlerimiz İHH'nın başka bir ekibiyle birlikte iftar ediyordu. Trabzon'da iftar sonrası yapılan dualarda unutulmayan Etiyopyalı, bir başka deyişle Habeşistanlı Müslüman kardeşlerimiz, aynı günlerde İHH İnsani Yardım Vakfı'ndan gelen misafirlerini ağırlamaktaydı. Dünyanın en fakir ülkesi olan Etiyopya'da 1500 aileye yapılan kumanya dağıtımı, Ramazan'ın merhamet kodlarını apaçık ortaya koymaktaydı. İHH İnsani Yardım Vakfı görevlileri, Ramazan organizasyonu çerçevesinde gittikleri Filistin ve Lübnan'da sevinç gözyaşlarına muhatap oluyorlardı. Filistinliler için organize edilen iftar, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde ve yaklaşık 200 bin kişinin buluştuğu Mescid-i Aksa'da gerçekleştirildi. Filistin'de ve Lübnan'da kumanya dağıtılan binlerce aile, bombalar altında yaşadıkları Ramazan'ın bereket şifrelerini gelen kolilerdeki kardeş parmak izlerinde buluyorlardı. Nüfusunun yaklaşık yarısı mülteci olan Filistinli kardeşlerimiz, Ürdün'de de ziyaret edildi. Yapılan kumanya çalışmasıyla mülteci kamplarındaki Ramazan soluğuna bir nefes katkı da Türkiye'den sağlandı. Ürdün'ün hemen kuzeydoğusunda acımasız savaşın altında uzunca bir süredir gözyaşı döken ama bununla birlikte direnen Irak'ta Ramazan programı içerisindeki ümmet coğrafyasından bir parçaydı. Savaşın başlangıcından bu yana mutat çalışmaların devam ettiği Irak'ta yapılan kumanya yardımları Ramazan ayında da sürdürüldü. 11 Eylül'de yaşananların dünya üzerinde en çok etkilediği bir başka diyar Afganistan'da İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Ramazan yol haritasındaki yerini almıştı.
Ramazan ayının ilk haftasında bölgeye giden İHH ekibi, ülkenin kuzey bölgesinde yer alan Tahar vilayetine bağlı yerleşim yerlerinde yaklaşık 900 aileye kumanya dağıtımı yaptı. Ayrıca bölgedeki eğitim çalışmalarına katkı sağlamak için bazı okulların onarımları tamamlandı, bazı okullara da çadır ve halı temin edildi. Geçen Ramazan'da çok büyük bir deprem yaşayan Afganistan'ın komşusu Pakistan'da deprem yaşandığı sırada İHH ekipleri Ramazan çalışması yapmak amacıyla bulunuyorlardı. Depremi tüm dehşetiyle kendileri de yaşayan İHH ekipleri hemen çalışmalara başlamış ve bu çalışmalar o günden beri kesintisiz olarak devam etmekteydi. Depremden bir yıl sonra yine Ramazan ayında ümmetin Pakistanlı ve Keşmirli kardeşleri de unutulmadı. 4500 aileye kumanya yardımları yapıldı. Geçen bir yıl içerisinde İHH İnsani Yardım Vakfı tarafından Pakistan'da özellikle yetimler üzerine çalışmalar gerçekleştirildi. Halen devam eden en büyük proje Haribur Eğitim Merkezi projesidir. Bu merkezde okul öncesi eğitim kurumlarından üniversiteye kadar okullar bulunacak ve buradan İHH İnsani Yardım Vakfı'nın gözetiminde olan bütün yetim çocuklar yararlanacak. Dünyanın dört bir yanında yetimlere sahip çıkan İHH İnsani Yardım Vakfı'nın bir başka ekibi, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de 1994'ten bu yana kısa bir ara dışında devam eden Çeçen-Rus Savaşı nedeniyle yetim kalan mülteci çocuklara da el uzatıyordu. Türkiye'deki yardımseverlerden aldığı emanet sevgi, muhabbet ve kardeşlik duygularını Bakü'deki yetimlere de salimen ulaştırıyordu. Bakü'de dağıtılan 1200 kişilik kumanya paketleri ve 250 yetime yapılan nakdi yardımla bayram öncesinde oradaki ümmet emaneti yetimlerin ve annelerinin de kardeşlik duygularını tatmaları sağlandı. Yine ülkemizin kuzeydoğusunda yer alan Acaristan'da, yani Gürcistan'ın Özerk Acaristan Cumhuriyeti'nde de ihtiyaç sahibi 200 aile Ramazan bereketinden payına düşeni alıyordu. Aynı ülkemizin Karadeniz bölgesi gibi zorlu ulaşım koşullarına sahip olan bölgede, İHH İnsani Yardım Vakfı'nın partneri Mizani Derneği ile çalışmalar yürütüldü.
Fiziki olarak kuzeydoğumuzda olan ama hep gönlümüzün komşusu olan Kafkasya bölgesinden Kazakistan, Tacikistan, Karaçay-Çerkes, İnguşetya, Dağıstan, Kabardey-Balkar, Adıgey Şapsı, Abhazya, Çeçenistan bölgelerinde de kah İHH İnsani Yardım Vakfı'ndan ekipler, kah yerel gönüllüler vasıtasıyla Ramazan kumanyaları dağıtımları yapılarak, şifrenin bir parçası da hayatın zor yaşandığı bu bölgelerde çözüme kavuşuyordu. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın ekipleri ve yerel partnerleri, İslam medeniyetinin ayak izlerini tüm dünyada takip ederken, yurt içinde gezici aşevi Konya ile Kayseri'de, Selçuklu'nun mirası olan diyarlarda iftar programlarını gerçekleştirip, ardından ülkemizin güneyine doğru yol almaktaydı. Kayseri'deki iftar programının ardından Antalya, Denizli, Uşak, Manisa yoluyla İzmir'e ulaşan aşevindeki ekipler, orada da Filistin topraklarını Yahudilere satmayı reddeden 2. Abdülhamit Padişah'ın manevi soluğunu Konak Meydanı'ndaki tarihi Saat Kulesi civarında hissediyorlardı. Buca'da yoğun katılımla yapılan iftarın ardından gelen durak Balıkesir Zağanos Paşa Camii meydanıydı. Fatih Sultan Mehmet devrinde vezirlik payesine kadar yükselen Zağanos Paşa, bir sürede Osmanlı donanmasında paşa olarak görev yapmış ve İstanbul'un fethinde gemileri karadan yürüten ekibin içinde yer almıştır. Osmanlı donanmasının karadan değil ama normal yollarla denizden giderek gönüllerle birlikte fethettiği başka coğrafyalarda İHH